Krasic. Hasan Ali yeniden Krasic. Kayt hareketlenmişti, ona vermedi. Recep şimdi Kayt. Kayt vurdu kaleci. İkinci hamle. Recep ve gol. Fenerbahçe dört sıfır gol, öne geçti gol. Recep Niyaz'dan.
İlk resmi golünü attı Recep.
seksen yedinci dakika. Recep'in golü Fenerbahçe farkı dörde çıkarttı.
Aykut Kocaman'a gitti. on yedi yaşında.
bin dokuz yüz doksan beş doğumlu gencecik, pırıl pırıl bir genç. Yıldız adayı Recep Niyaz. İşte sarı lacivertli formayla ilk golünü atmanın A takımda haklı sevincini yaşıyor elbette.
Evet. Aykut Hoca'ya koştu.
Kayt'ın vuruşu çok güzel. Kazım ancak çelebildi. Açısı daralmasına rağmen Recep de son vuruşu iyi yaptı. İşte Aykut Kocaman ve teknik ekip kurmayları ne kadar mutlular
Evet.
Recep'in bu golü atmasına. Sonrasında da son derece duygusal bir sahne.